Burası Modus Vivendi Merkezi. Kapıları aralıyoruz. Türkiye'nin dünü, bugünü ve yarını için. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, Ermenistanlı Türkoloji öğrencilerinin hazırlamış olduğu Direnen Anadolu Halklarının ve Ermeni Halkının Zafer Perspektifleri adlı programı sunuyoruz.
Büyük bir yaşam aracına dönüşün. En büyük kanun özgür yaşam iradesidir. Özgürlük ve adalet yoksa hayatın da anlamı yoktur. Anlamın, düşüncenin ve insanın gücünü keşfedin. Önderliğe ve özgürlüğe yaklaşmak için sürekli yürünmelidir. Türkiye, 6 kredi kartlı fakirlerden oluşan bir toplumdur. Türkiye toplumu kılık değiştirmiş bir bilgisizlik kıskacındadır. Osmanlı'nın eğitimsizliği bugünkü Türkiye'ye yansıyor. Kobane, kadın savaşçıların, kadın direnişçilerin zaferidir. Zihniyet ve irade yetersizliği aşılmalıdır. Eşitler arasında hizmette birinci olmaya bakın. Teslimiyet kendine ihanettir, en derin yenilgidir. Mum dibine ışık vermedi. Tayyip'in yeni Türkiye'si çok karanlık. Özgür insan olmak komploları boşa çıkartmaktır. Çözümlenen an değil, tarih, kişi değil, toplum olmalıdır. Her zaman demokratik çözüm yolu açık tutulmalıdır. Türkiye'de toplum üzerine saldırıları kontrgerilla örgütlüyor. Kontrgerilla TC devletinin de kendisidir. AKP öncülüğündeki gericiler Anadolu halklarının düşmanıdır. Savaş tamtamlarının sesi yıkımın sesidir. Susma, sustukça Bülent Arınç konuşuyor. Suskunlar da saldıranların suç ortağıdır. Gerçek her zaman devrimcidir. Gelişmeler çok ciddi bir demokratikleşmeyi dayatmaktadır. Bilincin, iradenin, inancın zaferini taşıyın. Yasta değil, sonuna kadar isyandayız. Türkiye gele gele bacak arasından reklam arasına geldi. Türk yargısı politize olmuş durumdadır. Türkiye'de ürkütücü bir hukuki döneme geçildi. Erdoğan cuntası paşalarla aynı noktada. Amerika'ya Müslümanlar, Afrika'ya AKP'liler keşfetti. İnsandan daha yetkin bir laboratuvar düşünülemez. Hiçbir oluşum, koşulları ve izahı olmadan doğmaz. Toplum, insanı hayvandan niteliksel olarak ayıran bir şeydir.
Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, Ermenistanlı Türkoloji öğrencilerinin hazırlamış olduğu Direnen Anadolu Halklarının ve Ermeni Halkının Zafer Perspektifleri adlı programı dinlediniz.